Arkadaşlar şimdi Golden Digger cihazımızın tek para testini yapacağız kısaca. Şöyle cihazımızı çalıştırıyoruz. Sesi açıyoruz, şöyle 7 gibi sesimizi bıraksak yeter. Şu hassasiyet ayarı, bu ayrım düğmesi bütün metallerde. Hassasiyetimiz de 8'de. Hassasiyet artırdığımızda bu şekilde threshold sesi gelecek arkadaşlar. Bunu sustuğu yerde bırakacağız. 8 ideal. Şimdi cihazımızı şöyle bırakayım. Kayanın yüksekliğini ölçeceğim arkadaşlar. Şöyle kayamız neredeyse 25 santim yükseklikte. Şimdi kayamızın altında 10 kuruşumuz var. Onu test edeceğiz. Şu şekilde. 10 kuruşu çok rahat bir şekilde cihazımız algılıyor. Şimdi 10 kuruşu alıyoruz. Tekrardan deniyoruz. Tepki yoktur gördüğünüz gibi. Şimdi tekrar 10 kuruşu koyuyorum. Şöyle 25 santim kayanın altına. Tekrar deniyoruz. Şimdi 25 santim yaklaşık olarak kayanın yüksekliğiydi. Şöyle yaklaşık olarak 10 santim de yukarıdan geçiyorum. 35 santimden kaya altından 10 kuruşu çok rahat bir şekilde cihazımız görüyor. Şöyle alüminyum folyo gibi, demir gibi metalleri de cihazımız çift ses özelliği olduğu için bu şekilde kalın sesli bir şekilde değersiz sinyali verecektir. Paraya ince ses, değersiz metallere kalın ses verecektir. Şimdilik bu kadar. Mümkün olduğu sürece araziden test videoları şey yapacağız arkadaşlar, paylaşacağız. İyi akşamlar.